Saygıdeğer divan, çok kıymetli Genel İdare Kurulu üyelerimiz, Sakarya'mızın kıymetli il başkanı, Adapazarı İlçe Başkanımız, yönetim kurulu üyelerimiz, kıymetli delegelerimiz, siyasi partilerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli temsilcileri, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, gençlik kollarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Cenab-ı Hak inşallah yapmakta olduğumuz bu kongremizi hayırlara vesile kılsın. Teşriflerinizden dolayı her birinize ayrı ayrı şükranlarımı arz ediyorum. Nazik davetleri ve kabulleri için, kıymetli organizasyonlar için başta ilçe başkanımız Aytaç Çakıroğlu Bey'e haseten teşekkür ediyorum. Yine konuşmamızın başında az önce isimleri geçen rahmeti Rahman'a uğurladığımız Eskimez ilçe başkanımız ki en son kongresine yine ben katılmıştım. Abidin birinci başkanımıza ve yine il başkanımız Fahrettin Abay başkanımıza Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Cenab-ı Hak inşallah mekanlarını cennet, makamlarını âli eylesin. Bu vesileyle bütün büyüklerimizi rahmetle anıyoruz. Bir şahıs var, bir de şahsiyet vardır. Şahıs ismini, cismini, kendi gündemini, mesleğini yaşayan kişilere denir. Şahsiyet ise yaşantısıyla, manasıyla, idealleriyle, davasıyla isminin, cisminin önüne geçmiş kişilerdir. Bizim büyüklerimiz, Allah razı olsun, öncülerimiz, örnek olanlarımız şüphesiz ki şahıslarını aşarak şahsiyete ulaşmış ve davaları, hedefleri, idealleri uğruna hayatlarını vakfetmiş ve bu uğurda ruhlarını teslim etmiş olan kişilerdir. İnşallah bizlere de Cenab-ı Hak onların izinden gitmeyi nasip eylesin. Her zaman ifade ediyoruz. Evet, bu dünya fani, birileri gelecek, birileri gidecek. Kim büyüklerimizin, hocamızın, Oğuzhan Bey'in, Abidin Bey'in, Fahrettin Bey'in e, ismini, cismini, naaşını, kalıbını, bedenini arıyorsa bilsin ki onların tamamı toprağın altındadır. Ama kim büyüklerimizin manasını, ruhunu, davasını, ideallerini, hedeflerini arıyorsa bilsin ki o bu salonda, şu bayrağın üzerindedir. O da bakidir. Cenab-ı Hak inşallah o yüzden gitmeyi bizlere nasip eylesin. Bizim bir davamız var dedik. Nedir davamız? Biz bu topraklarda elli yıldır iyinin, doğrunun, güzelin, faydalının ve adil olanın hakim olması için mücadele ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki biz insanız, insanın insanca yaşayabilmesi için yaşamış olduğu coğrafyada hakkın hakim olması icap eder. Adaletin olması icap eder. Eğer hak yoksa, adalet yoksa orada insanın insanca yaşayabilmesi mümkün değildir.
İnancı, mezhebi, meşrebi, rengi, ırkı, partisi, dünya görüşü, yaşam tarzı ne olursa olsun, eğer insanca yaşamak istiyorsa orada mutlaka hak hakim olacak, adalet tesis edilecek. Bu olmadan insanca yaşamamız mümkün değildir. Sorunlar nedir diye soracak olursak, buradaki bütün hazirun aslında bu konulara vakıf. Herhangi birisini kürsüye çıkarsak en az yarım saat kırk dakika var olan sorunları anlatabilirler ama mesele çözümün ne olduğudur. Çözümü konuşmaktır. Bundan dolayı biz Saadet Partisi olarak elli yıldır dedik ki, büyüklerimize bunu anlattılar. Ey vatandaş, ey insanlar, bakın bugünkü sorunlarımız ülkeyi yönetenlerden kaynaklanmıyor. Partilerden kaynaklanmıyor. Bugünkü var olan sorunlar, sıkıntılar, problemlerin temel kaynağı var olan sömürü düzenidir, sistemidir. Bu sistem, bu düzen değişmediği müddetçe düzenin, sistemin başındaki kişilerin kim olduğunun hiçbir önemi olmayacaktır. Bir ülkede insanlar açlığa, fakirliğe, yoksulluğa mahkum bırakılmış, gençleri işsiz bırakılmış, o ülkede en fazla kar eden kurumlar bankalar olmuşsa, o ülkede, o düzenin, o sistemin başındaki insan laik olsa ne olur, milliyetçi olsa ne olur, dindar olsa ne olur? Bizim bütçemizden, bizim ülkemizin bütçesinden bir trilyon yedi yüz milyarlık bütçeden her yıl iki yüz milyar, iki yüz kırk milyar T L faize verdikten sonra, ülkemize en fazla kar eden on şirketin sekizi bankalar olduktan sonra, o sistemin, o düzenin, o tezgahın başındaki kişi güzel Kur'an-ı Kerim okusa ne olur, okumasa ne olur? İmam Hatipli olsa ne olur, düz liseli olsa ne olur? Onun için mesele bu düzenin, bu sömürü düzeninin değişip yerine adaletin esas alındığı adil bir düzenin kurulma meselesidir. İşte biz Saadet Partisi olarak elli yıldır bunun mücadelesini verdik. İşte bugün geldiğimiz nokta itibariyle bakıyoruz. Evet, ülkemizde birçok sorunlardan söz ediliyor. Ekonomide sorunlar var, eğitimde sorunlar var, sağlıkta sorunlar var, güvenlik sorunlarımız var, içte dışta yaşadığımız sıkıntılarımız var. Ama bugün yaşamış olduğumuz en büyük sıkıntı ülkemizde kutuplaşmadır. Kutuplaştırıcı ortamdır. İşte gözümüzün önünde Suriye var, Irak var, Afganistan var, Sudan var. O ülkeleri nasıl karıştırmışlarsa aynısını ülkemize yapmak istiyorlar. O ülkede ne yaptılar? İlk önce ekonomiyi çökerttiler, ahlakı çökerttiler, sonra fitne tohumlarını ektiler. İnsanlar kendilerinden olmayanları hain olarak, düşman olarak görmeye başladılar. Arkasından bir kıvılcım çakıldı ve kardeş kardeşi öldürmeye başladı. İşte Suriye'de ölen de Müslüman, öldüren de Müslüman oldu. Bundan dolayı bugün ülkemizin en büyük problemi maalesef kutuplaştırıcı ortamdır, ötekileştirmedir. Ve bunların müsebbibi maalesef bugün iktidar mensuplarıdır.
İktidar, yöneticiler, siyasiler toplumların öğretmenleridir, önderleridir, rehberleridir, eğitimcileridir. Onların dili nasılsa toplum ona göre şekil alır. Yukarıda hafif bir kıvılcım toplumda fırtınalara sebebiyet verebilir. Bugün maalesef bakıyoruz iktidar, eğer benden değilsen, bana destek vermiyorsan sen hainsin, teröristsin, vatan hainisin. Benim ekonomik modelime destek vermiyorsan mandacısın. Bu dil, bu anlayış, bu zihniyet ülkemize yapılabilecek en büyük kötülüktür. Önceden partisi, görüşü, tarafı ne olursa olsun farklı bütün kesimleri bir masa etrafında toparlayabilen tek bir masa vardı. O da Cumhurbaşkanlığı masasıydı. Ama şimdi partili sistemle birlikte bu ortadan kalktı, öyle mi? Şu anda öyle bir masa kalmadı. Ama hamdolsun gururla söyleyebiliriz ki bugün Türkiye'de bütün partilerle görüşebilen tek bir parti var. O da Saadet Partisi'dir. Bütün partilerin görüşebildiği yine tek bir parti var. Yine Saadet Partisi. Neden? Çünkü biz Türkiye'nin teminatıyız. Bu toprakların mayasıyız. Biz bu topraklarda yaşayan bütün insanlarımızı kardeşimiz olarak görüyoruz. seksen dört milyon vatan evladının tamamını kendimiz olarak görüyoruz. Onun için dün nasıl birlik beraberlik için mücadele etmişsek bugün de aynı mücadeleyi vereceğiz. Yarın da bunu devam ettireceğiz. Onlar kutuplaştırma dedikçe biz kucaklaştıracağız. Onlar hesaplaşma dedikçe biz helalleşeceğiz. Onlar ötekileştirdikçe biz birleştirmeye devam edeceğiz. Çünkü en büyük ihtiyacımız bizim budur. Beka problemi var diyorlar. Eğer bu beka problemi ortadan kaldırılacaksa o zaman ülkemizdeki birliğin, beraberliğin, kardeşliğin tesis edilmesi icap eder. Bu sağlanmadığı müddetçe hiçbir sorunumuzu çözme imkan ve ihtimalimiz yoktur. Bugün ülkemizin sokağa çıktığımız zaman vatandaşlarımızın gündemi belli. Hani ekranlara hangi gündemi yansıtırlarsa yansıtsınlar. İşte şu şarkıcı şu sözü söylemiş. Ne zaman? Beş yıl önce. Allah'a, peygamberlerimize hakaret etmişler. Elbette ki biz bunu tasvip edemeyiz. İşte bundan sekiz yıl önce birisi dağda birisiyle fotoğraf çektirmiş. Ya biz sürekli olarak geçmişte yaşananların hepsini konuşacak olursak geleceği inşa edemeyiz. Bunların tamamı milletimizin gerçek sorunlarının perdelenme gayretidir. Örtme gayretidir. Efendim siz teröristlere destek veriyorsunuz. Bunlarla ilgili bir açıklama yapmıyorsunuz. Kim bu terörist? iki bin on dört yılında herkesin dağa gidip fotoğraf çektirme yarışına girdiği bir dönemde çözüm sürecinde sizin bütün yandaş yazarlarınız gitti fotoğraf çektirdi. Dolmabahçe'de görüşmeler yaptınız.
O fotoğrafı çektiren kişi daha sonra iki bin on dört yılından sonra dört yıl kamu hastanelerinde doktorluk yaptı. iki bin on sekiz yılında siz Adalet Bakanı olarak temiz kağıdı verdiniz. Şimdi siz bizi teröristlikle suçluyorsunuz. Eğer geçmişin kareleri üzerinden birileri suçlanacaksa, birileri yargılanacaksa hiç kusura bakmayın, AK Partilerin yüzde altmışının yargılanması icap eder. Ama biz geleceğimizi böyle inşa edemeyiz. Eğer biz bir gelecek inşa edeceksek, sorunlarımızı çözeceksek o zaman gelin bunları aklı selim olarak masaya yatıralım. Milletimizin sıkıntıları var. İnsanlarımızı açlığa mahkum bıraktınız. Bakınız Türkiye'de yedi yedi buçuk milyon civarında asgari ücretlimiz var. Şimdi çok büyük bir gururla asgari ücreti dört bin iki yüz elli liraya taşıdık diyorlar. Allah rızası için buradaki insanlara soruyorum, dört bin iki yüz elli lirayla geçinmek mümkün müdür? Ben Ankara'da yaşıyorum. Benim oturduğum mahallede, ki orta hali bir mahalledir, ortalama kira iki bin beş yüz üç bin lira. Burada ne kadar başkanım kiralar? bin beş yüz iki bin lira civarında diyelim. En son bana elektrik faturası dün geldi. Yani geçen ay yüz kırk dört lira ödemiştim. Dün gelen fatura iki yüz doksan lira. Yakıt hariç. Yakıt geldi. Geçen ay üç yüz elli lira gelmişti. Bu ay yedi yüz elli lira geldi. Bilmiyorum Sakarya'da farklı mıdır durumlar? E su faturası böyle. Ulaşım böyle. E telefon giderleri böyle. İnternet giderleri böyle. Hepsini topladığınız zaman gıda giderlerimiz, temel gıda giderlerimiz. Marketlere, pazarlara, çarşılara çıktığınız zaman torbalarınızı doldurabiliyor musunuz? Şu anda biz aylık alışverişimiz için markete gittiğimiz zaman önceki aylarda aldığımızın yarısı kadar alıyoruz. Ama önceki aylar ödediğimizin üç katını ödüyoruz. Şu anki tablo böyle. Peki topladığımız zaman gerçekten insanların aldığı dört bin iki yüz elli lira yetiyor mu ya? Allah'tan korkmak lazım. Bugünkü sendikaların yaptığı araştırmalara göre açlık sınırı dört bin yedi yüz elli liraya tırmanmış, beş bin liraya tırmanmış. Bu ne demek? Siz Türkiye'de yedi milyon insanı açlığa mahkum bıraktınız demektir. Yoksulluk sınırını zaten konuşamıyoruz. Çünkü yoksulluk sınırı yine devletin rakamlarına göre on üç bin lira. Aramızda aylık gelir on üç bin liradan fazla olan kişi var mı? Öyle insanımız kalmadı ki bütün memurları, emeklileri maalesef yoksulluğa mahkum bıraktılar. Bir de bununla birlikte işsiz gençlerimiz var. TÜİK'in verilerine göre ne kadar güvenilir o ayrı bir tartışma konusudur. E dört, dört, dört buçuk milyon işsizimiz var. Gerçek işsiz sayımız sekiz milyon civarındadır. İşte üniversitelerimiz sürekli olarak sayısını artırıyorlar. Ancak üniversite mezunlarımıza maalesef biz iş dahi veremiyoruz. Gelirken son rakamlar nedir diye baktım. Şu anda atanamayan öğretmenlerin sayısı elli beş ülkenin nüfusundan daha fazla.
dört yüz altmış bin atama bekleyen öğretmenimiz var. Maalesef bugün atanamayan sağlıkçılarımız, atanamayan mimarlarımız, atanamayan mühendislerimiz, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezunlarımız, iki milyona aşkın üniversite mezunumuz maalesef işsiz gezmektedir. Bütün bu tablolar bize ne anlatılıyor? Bütün bu tablolar bize ülkemizin maalesef insanların açlığa, fakirliğe, yoksulluğa, işsizliğe mahkum bırakıldığını gösteriyor. Bu tablonun değiştirilmesi icap eder. Bu tablo nasıl değiştirilecek? Her şeyden önce anlayış ve zihniyet değişecek. Bununla birlikte iktidar değişecek. AK Parti iktidarı sebeptir, yaşadığımız sorunlar bir sonuçtur. Bunun değişmesi gerekiyor. Peki değişecek de ne olacak? Bakınız, bütün sorunların temel çözümü ekonomi başta olmak üzere bir ülkede güvenin tesis edilmesidir. Eğer bir ülkede güven yoksa orada istikrar olamaz, orada kalkınma olamaz. Güvenin tesis edilmesi gerekiyor. Peki güveni nasıl tesis edeceksiniz? Güveni tesis etmek için de şu yedi şartı yerine getirmeniz gerekir ki o ülkede güven olsun, o ülkede barış olsun, o ülkede huzur olsun. Bu yedi şartı biz yerine getirmediğimiz müddetçe de istediğimiz kalkınmayı temin etmemiz mümkün olmayacaktır. Divan Başkanımız sürekli uyardı. Biliyorum şartlar ağır, kış şartlarındayız. İnşallah uzatmadan bitirmeye gayret edeceğim. Ama bu yedi maddeyi saymam icap eder. Nedir o yedi madde? Bir, eğer siz bir ülkede güveni tesis edecekseniz öncelikli olarak orada adaleti tesis edeceksiniz. Bir ülkede adalet yoksa orada güven yok demektir. Mülkün temeli adalettir. Eğer adaleti yok ederseniz mülkü sarsarsınız. Bugün maalesef yargıya olan güven hakimler ve savcılar nazarında dahi yüzde yirmilere kadar düşmüş durumda. Adalet olmadığı için asayiş de bozuldu. Bugün mahkemelere düşen bir insan suçsuzluğunu ispat için delil mi arıyor yoksa torpil mi arıyor? E torpil arıyor. Adalet kalmadı ki. Geçen aylarda Adalet Bakanlığı bir veri yayınladı. Dedi ki biz ülkemizde öngörülemeyen oranda artan suç ve suçlu olaylarından dolayı önümüzdeki beş yıl içerisinde yeni olarak yüz doksan bir tane cezaevi yapacağız dedi. Yeni yüz doksan bir tane cezaevi. Şu anda ülkemizde tam kapasite çalışan sadece cezaevleri var. Başka kurumlarımız kalmadı zaten. Çoğu koğuşlarda nöbet usulü yatılıyor zaten. Bir ülkede sizin insanların ceplerini doyuracak bir ekonomik programınız yoksa, insanların gönüllerini doyuracak ahlaki bir programınız yoksa, insanların zihinlerini inşa edecek bir eğitim programınız yoksa daha çok cezaevi yapmaya devam edersiniz.
Bunun değiştirilmesi icap eder. Bakınız bir yılda yaşanan suç olayı üç buçuk milyondur. yirmi bir milyon kişinin kaydı mahkemelere düşmüş. Bunun temel sebebi ülkede adaletin yok edilmesidir. İki, liyakatin esas alınmasıdır. Görevlendirmelerde partizanca değil, yandaşlara değil, ehil olan isimlere siz görevleri teslim edeceksiniz. Damat olanlara değil, damadın yardımcılarına değil, akrabalara değil, kim ehilse ona vereceksin görevi. Allah işi ehline vermemizi emrediyor çünkü. Eğer işi ehline vermezseniz orada kıyameti gözleyiniz. Orada kaosu, çatışmayı gözleyiniz. İşte bugünkü yaşadığımız tablo budur. Bir insan eğer bir ihale alacaksa yandaş olmak mecburiyetinde. Dünyada kamudan en fazla on ihale alan şirket beşi Türkiye'de maalesef. Beş tanesi Türkiye'de. Sürekli olarak büyüyen sadece yandaş şirketler. Vatandaşın şirketleri büyümüyor, yandaşların şirketleri büyüyor. Eğer siz bir kurumda yükselmek istiyorsanız, eğer kurum içerisinde yükselecekseniz onlara bağlı sendikadan referans mektubu getirmeniz gerekiyor. İlde, ilçede işe girecekseniz AK Parti ilçe teşkilatından referans mektubu getirmeniz gerekiyor. Yoksa işe giremiyorsunuz. E siz böyle bir ortam oluşturursanız o ülkede kalkınmayı nasıl temin edeceksiniz? Güveni nasıl oluşturacaksınız? Onun için görevin ehil kişilere teslim edilmesi gerekir. Az önce il başkanımız söyledi. Biz iktidara geldiğimiz zaman hep hayırlı anıldık. Neden? Hocamız başbakan oldu. İktidara geldiği zaman kitle her yıl beş milyar dolar zarar ederken iki milyar dolar kâra geçti. Bir adımda yedi milyar dolarlık bir kaynak oluşturuldu. Nasıl oldu bu iş? Bütün kadrolar değiştirilmedi ki. Hocamız geldi, dedi ki senin görüşün ne? Benim görüşüm bu. Partin ne? Benim partim bu. İnancın ne? Benim inancım bu. Bak arkadaşım, senin inancın, senin görüşün, senin partin beni ilgilendirmez. Ben seni görevinle değerlendiririm dedi. O insanlar görevlerini yerine getirdikleri için ülkemiz kalkınmaya başladı. Şimdi bize soruyorlar, Saadet Partisi'nin kadroları var mı? Evet var. Şu anda bürokraside ne kadar yetişkin, yetişmiş olan insan varsa, ehil insan varsa onların tamamı bizim kadrolarımızdır. Ülkemizin yetiştirmiş olduğu ne kadar nitelikli insan varsa, bilim insanı varsa onlar Saadet Partisi'nin kadrolarıdır. Yarın biz iş başına geldiğimiz zaman elbette ki görevi ehil olan kişilere teslim edeceğiz ki ülkemiz kalkınabilsin. Üç, istişareyi esas almaktır.
Eğer bir ülkede güven olacaksa orada sizin işleri istişareyle yürütmeniz icap eder. Bugünkü sistem maalesef bütün yetkileri bir kişiye bağladığı için herkes bir kişinin ağzından çıkacak söze göre davranıyor. Bir gece ansızın ülkelere giriyoruz. Bir gece ansızın eğitimde sınav sistemini eleştiriyoruz. Bir gece ansızın faizleri yükseliyor. Bir gece ansızın faizler iniyor. Bir gece ansızın dolar fırlıyor. Bir gece ansızın dolar iniyor. Ya böyle ülke mi olur ya? Bir bataryanın bozuk olduğunu nereden anlarsınız? Eğer hızlı dolup hızlı boşalıyorsa o batarya bozuktur. Bugünkü sistemin bozuk olduğunu buradan anlıyoruz. Ama bunların temel sebebi aslına getirip bütün yetkilerin bir kişiye bağlanmasıdır. Kurumlarda inisiyatif kalmadı. Kimse inisiyatif alamıyor. Bundan dolayı biz Saadet Partisi olarak bugünkü Cumhurbaşkanlığı sistemini tasvip etmiyoruz. İnşallah bizim iktidarımızda güçlendirilmiş parlamenter sistemi tekrar ülkemize getirmiş olacağız. Bizim iktidarımızda şahıslar değil, kurumlar güçlü olacak. Meclis güçlü olacak. Millet güçlü olacak. Her şey bir kişiye bağlanmayacak. Kurumlar ihya edilecek. Oturacağız, bilim insanları çağıracağız, yetkin kişileri çağıracağız, uzmanlarla görüşeceğiz. Nedir arkadaş bizim sorunumuz? Şunlardır. Çözümü nedir? Bunlardır. Hadi gelin hep birlikte bunu icra edelim. Şimdi biz partide genel merkezde politika kurullarımız var, yirmi iki tane gölge kabine olarak nitelendiriyoruz. dört yüz civarı yetkin arkadaşlarımızla birlikte geceli gündüzlü bir çalışma halindeyiz. Saadet Partisi iktidara geldiği zaman sorunları nasıl çözeceğiz? Bunlar çalışıyoruz şu anda biz. Ya bakıyoruz AK Parti'nin oluşturduğu, bakanlıkların oluşturduğu kalkınma planlarına. Ya biz iktidara gelsek bundan daha farklısını yapmayacağız ki. Adamlar biliyorlar aslında. Sorun ne? Tercih etmiyorlar. Tercih etmiyorlar. Bunlar bilgisizlikten dolayı yapmıyor. İşlerine gelmiyor. Zengini daha zengin yapacak hangi yatırım varsa onu tercih ediyorlar. Kendilerine seçimi kazandıracak hangi yatırım varsa onlara öncelik veriyorlar. Ama milletimizi kalkındıracak, ülkemizi kalkındıracak hiçbir yatırımın altına imza atmıyorlar. Bunun için ne gerekiyor? Dördüncü şart gerekiyor. Eğer doğru politikalar tercih edilecekse o ülkede ahlakın hakim kılınması icap eder. Bir yönetimde ahlak yoksa orada siz kalkınmayı da temin edemezsiniz, güveni de oluşturamazsınız. Nedir ahlak? Kendiniz için istediğinizi herkes için isteyeceksiniz. Kendiniz için istemediğinizi hiçbir kimse için istemeyeceksiniz. Elinizden ve dilinizden herkes emin olacak. Toprağın altında hesap vereceğinizin şuuru ile toprağın üzerine imar edeceksiniz, inşa edeceksiniz, ihya edeceksiniz, ıslah edeceksiniz. Allah'tan korkacaksınız. Seçimi kaybetmekten değil, mahşerden korkacaksınız. Millet hesap vermekten korkacaksınız.
Eğer siz Allah'tan korkmuyorsanız zaten yapacak bir şey yok ki kardeşim. Şu yapılanlara bakıyoruz, insanın içi parçalanıyor. Allah'tan korkmazlar. Götürüyorlar garantiyi, kendi yandaşlarına veriyorlar. Bu Zafer Havalimanı yıllık bir buçuk milyon yolcu garantisi verdiler. Bir buçuk milyon. Kaç kişi uçtu? Yedi bin kişi. Ve verdikleri garantilerin tamamı döviz cinsinde. Balıkesir'e havalimanı yaptılar. Bir tane uçak inmiyor, bir tane yolcu kalkmıyor. Kardeşim sen bu desteğini versene çiftçine, üreticine versene. Niçin sen yolcu garantili yollar yapıyorsun? Müşteri garantili havalimanları yapıyorsun da ürün garantili tarımcıya, çiftçiye destek vermiyorsun? Vermezler neden? Çünkü şu anki bütün politikaları kendilerini büyütmeye dönük, ülkeyi büyütmeye dönük değildir. Kırılan rekorlar ülkemizin rekorları değildir, yandaşların rekorlarıdır. Onun için sizin cebinize bir şey yansımıyor. Onun için Saadet Partisi'nin iktidarında inşallah biz yönetimde ahlaka hakim kılacağız. Bizim elli yıldır değişmez, değiştirilmez, değiştirilmesi dahi teklif edilemez. En büyük ilkemiz nedir? Önce ahlak ve maneviyattır. Eğer ahlakınız yoksa aslında maneviyatınız da yoktur. Yoksa bugünkü iktidarı yöneten kişilere bakıyoruz, vallahi bizden güzel Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Ben konuşmalarını dinlediğim zaman böyle ayağa kalkıp tekbir çekesim geliyor. Yani biz ne konuşuyorsak onları konuşuyorlar. Dillerinde bir problem yok. Ama konuşurken Saadet Partisi'nin diliyle konuşuyorlar ancak rantiyecilerin elleriyle iş yapıyorlar. Konuşmaları milletin değerlerine göre ama uygulamaları rantiyecilere göredir. Onun için görüntü başka, öz başkadır. Hocamız yıllar boyu ne dedi? Biz bu kuşun canlısını istiyoruz, canlısını demişti. Onun için ahlakın hakim kılınması lazım. Peki başka güvenin tesisi için ne gerekiyor? Beşinci madde, şeffaflık gerekiyor. Arkadaş siz bir gecede dolar on sekiz liradan on iki liraya indi. Nasıl indi bu iş? Niçin şeffaf değilsiniz? Kimler bozdurdu? Kimleri zengin kıldınız? Neden biz bunları göremiyoruz? Onun için bir ülkede güven olacaksa orada şeffaflığın olması icap eder. Altıncı madde denetlenebilirlik. Mutlaka kurumların denetimi gerekir. Bir ülkenin, bir devletin zaten kalitesi o ülkede o devletin denetlenebilir kalitesinden anlaşılır. Eğer denetleyebiliyorsanız, hesap sorabiliyorsanız evet o ülke kalkınmaya başlamış demektir. Orada güven var demektir. Ama bugün Sayıştay'ın hiçbir raporu dikkate alınmıyor. Kimse hesap soramıyor. Savcılar harekete geçemiyor.
Yedincisi de bir ülkede güven tesis edilecekse, o ülke kalkınacaksa planlı ve programlı bir çalışmanın icra edilmesi gerekir. Planlı çalışılacak, programlı çalışılacak. Rastgele her yere üniversite açmayacaksın. Her yere rastgele teşvik vermeyeceksin. Bölgelerin hepsinin analizini yapacaksınız. Eğer siz bu planı ve bu programı işletmezseniz o zaman ülkemizi kalkındırmanız, insanımızı güldürmeniz mümkün değildir. İnşallah biz Saadet Partisi'nin iktidarında Allah'ın izniyle iş başına geldiğimiz zaman bu söylemiş olduğumuz ortamları tesis edecek ve insanımızın yüzünü güldürmeye başlayacağız inşallah. Hiç merak etmeyin. Umutsuz olmayın. Bu ülkenin potansiyeli en yakın zamanda kalkınmak için yeterlidir. Ne kadar geriye götürürlerse götürsünler fark etmez. İnşallah biz geldiğimiz zaman uzlaşıyla birlikte toplumun bütün farklı kesimlerini bir araya getirerek, ülkemizin nitelikli insanlarını sürece dahil ederek ülkemizin kalkınmasını hep birlikte temin edeceğiz diyorum. Sabırla dinlediğiniz için hepinize şükranlarımı arz ediyorum. Kongremizin hayırlara vesile olmasını temin ediyorum. Esselamu Aleyküm.